Bilgisayarınız çalışırken bileşenleri çıkarmaya başlarsanız ne olur? Yani neden böyle bir şey yapasınız bilmiyorum. Ama bu videoyu izlemeye başlayacak kadar garip bir merakınız varsa hemen cevaplara geçelim. Öncelikle CPU'nuzu çıkarırsanız ne olacağından bahsedip sonra diğer bileşenlere geçeceğiz. Ayrıca bazı bileşenlerin çıkarıp takma ömrüyle ilgili de ilginç bilgilere göz atacağız. Hadi başlayalım. İşlemci bir bilgisayarın beynidir. Doğal olarak bilgisayarınızdan onu çıkarmanız durumunda tıpkı insanlarda da olacağı gibi sistem kapanır. Teknik olarak konuşursak bilgisayarınızın geri kalanı normalde varsayılan olarak kapalı bir durumda bulunur. Bir işlemci ise bir şalter gibi devreye girerek bu durumu terse çevirir. Dolayısıyla CPU yoksa sistem doğal olarak kapalı durumuna geri döner. Bu durum bilgisayarınız çalışırken CPU çıkarmanın bileşenleriniz için zararlı olmayacağı anlamına gelmez. Öncelikle modern bir CPU soketi her şey kapalıyken bile yaklaşık olarak yalnızca 10 yerleştirme için derecelendirilmiştir. Bu yüzden bir kere sırf tuhaf bir deney yapmak için bunlardan birini yakmış olursunuz. Aynı şekilde PC'nin CPU soketi içerisinde bir CPU'dan gelecek belirli bir elektrik direncini bekler haldedir ve bu yüzden PC açıkken aniden işlemciyi dışarı çekmeniz beklenebilir bir şekilde elektrik hasarına neden olabilir. Hatta ve hatta sadece soğutucuyu sert ve kaba bir şekilde oynatmak bile bunu yapabilir. Ancak CPU dışındaki diğer PC parçalarınızın bazıları için bunu yaptığınızda daha ilginç sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Örneğin RAM, bilgisayarınızın üzerinde çalıştığı şeyi ve herhangi bir zamanda işlediği şeyi içerdiğinden bir RAM çubuğunu çekmek sisteminizin hızlı bir şekilde donmasına ve yeniden başlatılmasını gerektirmesine neden olur. Bu donmanın teknik nedeni RAM'inizin nesline bağlı olarak biraz farklıdır. Daha yeni bir DDR5 bellek kullanıyorsanız sistem bir şeylerin yanlış gittiğini anlayıp herhangi bir programı çalıştırmaya devam etmeyi durdurabilir. Ancak DDR4 gibi önceki standartlar ise aynı türde bir hata tespitine sahip değildir. CPU'daki bellek denetleyicisi bir DDR4 çubuğu RAM'e bir sinyal göndermeye çalıştığında yanıt alamayacak. Bu da CPU'nun daha sonra ne yapacağını bilemeyeceği anlamına geliyor. Ama ilginçtir ki bazı sistemler RAM çıkarılsa veya arızalanırsa düzgün çalışmaya devam edebilir. Örneğin sunucuların bellek yansıtmayı desteklemesi ve verilerini yedek RAM çubuklarına depolaması bilindik bir mesele. Hatta bazı özel işletim sistemleri kritik verileri RAM yerine CPU'nun ön belleğinde bile saklayabiliyor. Böylece tıbbi ve askeri ekipman gibi uygulamalarda genel sistem RAM olmadan da çalışmaya devam edebiliyor. Ancak tabii ki bu özelliği bir ev bilgisayarında göremezsiniz. Bunun yerine bir RAM çubuğunu çektikten ve sisteminiz çöktükten sonra ekranınızda tuhaf görüntüler görme ihtimaliniz yüksektir. İşlemcinizin entegre grafiklerini kullanıyorsanız iGPU, yani bilgisayarınızdaki entegre grafikler sisteminizin RAM'inin bir kısmını video belleği olarak kullandığından bilgisayarınızda muhtemelen sahip olduğunuz iki RAM kanalının her birini ayrı ayrı okur. Tek bir çubuğu çıkarırsanız bir kanaldan okuduğu şeyi görme ihtimaliniz mevcut. Peki ya SSD'nizi çıkarırsanız ya da Allah korusun GPU çıkarırsanız ne olur? Bir SSD veya sabit sürücüyü çıkarırsanız ne olacağı sürücünün ne tür bir bağlantı kullandığına ve işletim sisteminize sahip olup olmadığına göre değişecek. İşletim sistemi olmayan bir sürücüyü çıkarmak genellikle büyük bir sorun değildir.
Ancak sürücü bir şeyi kaydetmenin ortasındaysa veri bozulması veya veri kaybı riskiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. İşletim sistemine sahip sürücünüzü çekerseniz de Windows çalıştırıyorsanız mavi ekrana bakıyor olursunuz. Bir işletim sistemi teknik olarak sadece RAM'inizde çalışabiliyor olsa bile Windows sık sık ana depolama alanınızdan okuma ve yazmalar yapar ve eğer işletim sistemi sürücünün artık orada olmadığını tespit ederse size mavi ekran verecek bir sinyal gönderecek ve her şeyi durduracaktır. Yani ne bekliyordun? İşin komik tarafı Linux, sürücünün kaldırılması veya arızalanması konusunda biraz daha iyi ve sadece RAM'den daha kolay çalıştırılabiliyor. Bu da Linux'un çok popüler bir sunucu işletim sistemi olduğu ve bir sürücünün arızalanması durumunda bile mümkün olduğunca fazla çalışma alanı istenilen bir ortam olduğu göz önüne alındığında kulağa mantıklı gelir. Bir sürücüyü çıkarmanın fiziksel sonuçları da var tabi. SATA veya daha az yaygın olan U2 fiziksel olarak çalışırken değiştirme için tasarlanmıştır. Ancak M.2 ise bunun tam tersidir. Bu nedenle bilgisayar çalışırken bir M.2 sürücüsünü her çıkardığınızda zaten yalnızca 60 takma için derecelendirilmiş olan hassas bir konektörde elektriksel bir hasara neden olma olasılığınız artar. Bu nedenle bunu yapmayın. Yani hassas bir cihaz kendisi. Şimdi gelelim grafik kartını çıkarırsanız ne olacağına. GPU'lar temel sistem işlemleri için saydığımız diğer 3 bileşenler kadar kritik değildir. O yüzden GPU'nuzu aniden yuvasından çıkarırsanız sisteminizin çalışmaya devam etmesi mümkün. Bu da tabii ki monitörünüzü anakartınızdaki video bağlantı noktasına takıp takmamanıza da bağlı. Bilgisayarınızdaki entegre grafiklerinizi kullanıyorsanız GPU'yu çıkardığınızda sisteminiz normal çalışmaya devam edebilir ve size grafik sürücünüzün yanıt vermeyi durdurduğu ile ilgili mesajlardan birini verebilir. Veya bir şeyler sıkıntılı görünüyorsa şu tuş kısa yolunu da deneyebilirsiniz. Ki bu da manuel olarak grafik sürücünüzü yeniden başlatmak için sisteme bir komut gönderiyor. Ancak grafik sürücünüzün bazı bölümleri muhtemelen GPU'nun aniden çıkarılmasını bekleyecek şekilde kodlanmamış olabilir. Bu da sürücünün işletim sisteminize her şüphede kaldığı diğer durumlar gibi mavi bir ekran oluşturmasını söyleyebileceği anlamına gelebilir. Her ne kadar Linux grafik sürücüsü kaldırıldığında çalışma işlemini daha iyi yapabilse de Windows görünüşe göre bilgisayar açıkken birisinin GPU çıkarması durumunda kurtarma desteği eklemek konusunda derin düşünmemiş gibi duruyor. Zira bunu kaç tane deli yapıyor zaten. Ancak Windows harici bir GPU tarafından kullanılan modern bir Thunderbolt kablosunun bağlantısını kesiyorsanız bununla başa çıkabiliyor. Zira zaten çıkarılıp takılmak için tasarlanmış bir kablo çıkarıldığı için mavi ekran vermek çok da mantıklı olmazdı. Ama kamu spotu, lütfen kartınızı slotundan çıkarmayın. Düzinelerce kartı test eden devasa YouTube sistemleri bile önce sistemlerini kapatıyorlar. Destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi, önerilerle yorum yapmayı ve abone olmayı düşünebilirsiniz. İzlediğiniz ve sona geldiğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.